Ankaralı servisçiler memur servislerinin kaldırılması kararını protesto etmişler. Biz hep devletimizin yanında olduk. on beş Temmuz'da Cumhurbaşkanımızın yanında olduk. Biz referandumda servis araçlarımızla evet yazdık demişler. E o zaman düştüğünüz bu durumu çoktan hak etmişsiniz siz. Tadını çıkarın.
Yapılacaksa, memura tasarruf yapılacaksa e, neden bizi bu kadar üzüyor?
Zeki abi. Biraz daha geri Zeki abi. Geri geri geri.
Yani biz esnaf olarak perişan bir duruma düşeceğiz. Bir bir de şunu söylemek istiyorum. Biz servis araçları olarak her zaman devletimizin yanında olduk.
Dışarıdaki arkadaşlar şöyle içeriye doğru hadi.
Bakın on beş Temmuz'da Cumhurbaşkanımız Başbakan Kene bizi çağırdı ticaret odasına.
Şimdi başlayacak, kalabalık gözükelim. Tamam.
Biz ticaret odasında yanındaydık.
Arka taraf biraz daha ili geri doğru gidebilir.
Cumhurbaşkanı olurken yine yanındaydık.
Servise doğru biraz daha yanaşabilir.
Bakın özellikle şunu söylüyorum ama bunu kamuoyuna mutlaka anlatmamız lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nde biz servis araçları olarak evet'i araçlarımızla evet yazan tek sektörüz. Duydunuz mu? Tek sektörüz. Biz araçlarımız ile evet yazdık.
Hasan abi. Şöyle arkaya doğru. Biraz şöyle itekle abi, itekle.
Cumhurbaşkanımıza bunu bizzat söylüp yapılacaksa.
Zeki.